Ben Hüma Betül Bilgetecan, on altı yaşındayım. Eskişehir Atatürk Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum. iki bin yirmi bir yılında İngiltere'de bir beste yarışmasına katıldım. Kendi bestemi seslendirdim ve Onur Mansiyonu ödülü aldım. Aynı yıl Azerbaycan'da uluslararası bir yarışmaya katıldım ve dünya ikincisi oldum.
Hüma çok başarılı bir öğrencimiz, çalışkan bir öğrencimiz. Gerek ailesi olsun, ailesi çok desteklemekte Hüma'yı. Gerek bizler olsun uyum içerisinde Hüma'yla çalışıyoruz ve başarılarıyla gurur duyuyoruz.
Çocuklarımız kendi yetenekleri doğrultusunda keşfedildikten sonra muhakkak başarı gelecektir. Hüma bu konuda azimli bir çocuk. Ona teşekkür ediyorum. Çok küçük yaşlardan beri müziğe yeteneği olduğunu fark ettim ve çok teşekkür ederiz. Hocalarımızla güzel çalışmalar yaparak bu başarılar geldi. İnşallah devamında da gelmesini istiyoruz.
Öğrencilerimizin bireysel başarıları kadar grup başarıları da bizim için çok önemli. Hüma da kendisine ait güzel bir besteyle bireysel bir başarı elde etti. Hepimizi çok sevindirdi.
Yanımda olan herkese, tüm öğretmenlerime, bana kemanı öğreten, sevdiren herkese çok teşekkür ediyorum. İlerideki hedefim müzik bölümünde kemandan ilerlemek ve çocuklara müziğin güzelliğini öğretmek ve tanıtmak istiyorum.